Ve en önemlisi bizim için acil olması ve alırken kazanıyor olmamız. En önemlisi bu.
Ben burayı çok satma amaçlı değil de daha çok böyle kendimi bir yaşam yeri olarak düşündüm. Yani bu işe başlama nedenim buydu.
Evet. Hı hı.
Parayı düşünmedim. Ne kadar, ne gider, nasıl gider. Hakkını verelim, en iyi şekilde yapalım dedik. İnanın bir sene önce bu döküm tuğlaları Balıkesir'den getirdik.
Evet.
Taşı Asos'tan getirdik. Özel taş işçileri getirdik. Elektrik tesisatları. Buna ben 5-6 ay buraya her gün burada bulundum bu evin yapımında.
Aynen.
Ne kadar?
Bu konumu da özellikle seçtin değil mi?
Evet, hakim konumda olması, evin hakim konumda olması çok önemli.
Yani burada hakim konumda olması.
Köyün dışında olması, hakim konumda olması, yaşanacak bir yer olsun dedim.
Evet.
Ve yaşanacak bir yer burası.
Evet. Evet.
İçindeki şöminesini hesap ettim, kış bahçesini hesap ettim, yatak odasını otantik olmasını hesap ettim, çift mutfak koydum.
Her şey. Evet.
Hani bunlar özel, çok özel ayrıntılar var. Bakın dışarıdaki bir aydınlatmayı ana panoya bağladık.
Evet.
Neden? İçeriden kapattığınız zaman bir misafiriniz geldiği zaman sadece o düğmeyle açılabilir şekilde yaptık.
Aynen.
Çok ayrıntı var.
Anlatılanları duydunuz. Burada zaten bir arsa alayım, ben böyle bir yer yapayım derseniz inanılmaz bir zahmet, inanılmaz bir emek veriyorsunuz burada. Ve ciddi anlamda <laughs> maliyet.
Ya yan tarafındaki arsayı sadece o paralara ciddi geçen sene 1,5'a sattım. Ben bakın yan tarafındaki arsayı geçen sene 1,5 ünlü bir sanatçıya sattım.
Doğrudur.
İsmini açıklamamamı söyledi ve açıklayamam.
Yok, gerek yok.
Yani burayı ben
Gerek yok.